Sevgili takipçilerim, bugün sizlere fırında hindi pirzola tarifi vereceğim. Malzemelerimiz hindi pirzola, şu şekilde yarım kilo kadar. Yarım kilodan biraz fazla olabilir. Tuz, kuru nane, kuru kekik, kuru maydanoz, kimyon, toz kırmızı biber, karabiber ve pul biberden oluşan baharatlarımız. Yaklaşık baharatların her biri birer çay kaşığı, tuz 2 çay kaşığı kadar, 1 yemek kaşığı kadar domates salçamız, yarım çay bardağı kadar da erimiş iç yağı, zeytinyağı ve sıvı yağ karışımı. 2 adet havuç, 3 adet patates ve 2 adet de soğan. Öncelikle hindilerimizi marine edeceğiz. Bunun için baharatlarımızı döküyoruz üzerine. Sıvı yağ karışımımızı da döküyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Soğanımızın bir tanesinin yarısını, yani yarım soğanı doğrayacağız ince ince. Evet, iyice kıyalım soğanları. İyice kıydığımız soğanlarımızı da hindilerin üzerine ilave ediyoruz. Malzememizi iyice karıştırıyoruz. Tüm malzemeyi hindilere yedirecek şekilde iyice karıştıracağız. Baharatlar, tuz, yağ, salça hindilere iyice karışacak. İyice karıştırdığımız hindilerimizi yaklaşık 2 saat kadar bekleteceğiz. Marine olsunlar diye. Daha sonra fırında ızgarayla pişireceğiz. Şimdi borcamımızın içerisine bir miktar sıvı yağ koyalım. Yeterli. Sebzelerimizi doğrayalım. Havuçlar. Böyle uzun uzun. Patateslerimizi doğrayalım. Bunları da yine böyle uzun uzun doğrayabiliriz. Soğanlarımızı doğrayabiliriz aynı şekilde. Çok küçük parçalar olmasına gerek yok.
Doğradığımız sebzelerimizi borcamımıza dökelim. Eşit olacak şekilde dağıtalım. Biraz tuz ilave edelim üzerine. Bir miktar su ilave edelim. Öyle. Bu kadar yeterli. Bir su bardağı yeterli. Evet, yaklaşık 2 saattir marine olan hindilerimizi ızgaramızın üzerine bu şekilde borcamın üzerine denk gelecek şekilde dizeceğiz. Şöyle ayarlayacağız bunları. Evet, hindilerimizi tam borcamın üzerine denk gelecek şekilde yuvarlak bir şekilde dizdik. Birazdan yaklaşık 15 dakikadır ısıttığımız, 200 derecede ısıttığımız fırınımıza süreceğiz. Fırınımızdaki sebzelerimizi fırına sürüyoruz. Onun üzerine de ızgaramızı yerleştireceğiz. Alttaki borcamı biraz ayarlayalım. Şu şekilde tam üzerine denk gelecek şekilde ayarladık. Evet. Fırınımızı kapatıyoruz. Yaklaşık 1 saat pişecek. Evet arkadaşlar, etlerimiz pişmişler. Nar gibi kızarmışlar. Alttaki patateslerimiz de pişmiş göründüğü kadarıyla. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen.